Nasıl mı oynuyorduk?
Nasıl oynuyordu kral?
Kanka oynamıyorduk ya.
Nerede? Şu tarafta.
Evet, çevremdeki koyunları bir toplayayım da.
Öyle yapsak. Öyle yapsak.
Aptalın oğlu. Aptal.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe.
Aptal kanka. Gitsene kendi koyunlarını alsana değil mi? Boşu boşuna öldün şimdi.
Almadım mı?
Boşu boşuna öldü kanka adam.
Kaç koyun oldu? Oo.
Ha, şu an yaşayan on beş var. Kaç taraf ne? Zushi, Japon. Lan niye böyle almış? Adama doğru gitsem acaba şey yapar mıyız lan? Ne diyorsun?
Benim karşımdaki Zushi, senin karşındaki Japon kanka.
Japon iki öldü kanka. Japon koyunlarını çalabilir miyiz?
Nerede öldü? Japon mu öldü? O zaman dur içine gireyim.
Hı hı. Geyiğe girmiş şerefsiz. Aa, ben böyle işçi basmayı unutursam kanka olmaz ki. Değil mi?
Olmaz kral.
üç tane koyunu aldım salan.
Oo, ben de unutmuşum.
Olmaz diyor bir de eşek sıpasına.
Olacak iş mi? Olacak iş mi bu?
Artık olacak iş kardeşim, <laughs> yapacak bir şey yok.
Bu olacak iş mi?
Bayağı altına gidiyor ha. Bu da hızlı üç yapacak galiba. Seninki daha altına gitmemiş.
Hızlı üçlük bir olay yok ya. Altına gitti lan, altın topluyordu.
Topluyor muydu? Cidden.
Şey çıkarmış bu. Önce çıkarmış. Ha yok lan.
Çıkartır kanka.
Bu şey. Seninki değil. Ben bastım kanka çağa.
Ben de bastım kanka.
E ikiyi onun üstüne atmıyor muydun? Ha, üç onun üstüne at.
üç onun üstüne atıyorum kanka. Şu geyikleri galiba getiremeyeceğim ya. Kanka çalışsana, sen mal mısın ya? Öyle çekemiyorsak şurada birleştirek.
Yeah, yeah. Work handy.
on beş yapalım da öyle gidelim. Hep öyle yapmıştık.
Forward.
Ne yapıyorsun üstad?
Ne yapalım üstad? Takılmaca ke.
Bu kışla bastı kanka.
Hı?
Kışla bastım.
Ben de şey basıyorum.
Bekle, geliyorum oğlum sana, bekle. Çık bakayım kral. yirmi saniyesi var.
Hera offer.
Az kaldı kanka.
Tamam, ben basıyorum cano.
Kule atmış ya.
İstiyorsan gel bana.
Çağ geldi.
Hestes commende.
Tamam ben de abanıyor oraya kral.
Buraya geleceğim mi? Buraya atayım değil mi?
Kafana göre eminsen oraya olduğuna yapıştır. Veya istiyorsan diğerini atalım.
Each you say.
Kafana göre.
Yok yok, buraya atalım, buraya atalım.
Okey.
Buraya atacağım ben şimdi.
On Herefra. Ik will do it. Each timber.
Getiriyorum.
Buraya atıyorum kanka.
Okey sen sen.
Oo, bayağı mızraklısı var lan.
Çok mızraklısı var lan. Okçun var mı?
Yok tabi amına koyayım, yok mu olsun?
Getiriyorum ben atlarımı. Yedireceğiz abi. Bir şey yok.
Yedireceğiz. Aynen öyle. Yedik bile kanka.
Yedik.
Şu kral ölmezse sana can basarım rahatça.
Tamam sen kralı öldürme.
Lan oğlum.
Here offer.
Ben yiyorum hepsini.
Tamam, süpersin. Ben çekiyorum işçileri geriye.
Tamam ben senin işinde bekletiyorum.
Koçbaşı basıyorum kanka.
Tamam.
What needeth be undone? Ik he'll build a that for they. See they to work it.
Öyle mi gideceksin lan? Asker masker yapmayalım mı?
Buna mı? Koçbaşına mı?
Bu taraflara falan. Ben bir içinde dolandırıyor oraya.
Dolandır kanka. Şey olarak en son gel. Can basmak için en son gel. Bak şeylerini çekti ha. Şu evlere falan git kanka. Bak şu evde olabilir.
Yo, etrafta bir odunu modunu var mı? Altınla bir bakayım da.
Şeyleri çekti.
Var.
Koyunları çekti, koyunları. Onu diyorum. Canı azalanı kaçar benim kralın yanına.
Oo, ben bunu bayağı şeyini buldum kanka. Okçu basa.
Evet. Tamam basacağım.
Okçu işi sende.
Bak bak burada kanka işçileri görüyor musun?
Gördüm gördüm. Sen ye- yedirme onu bak ha. Bayağı mızraklısı var. Mızrakları peşime taktım ben.
Okçu bas arkadan. Hızlıca bitirmeye oynayalım.
Tamam. Buraya kuruyorum. Okçu yerini.
Okey.
Geliyorum şimdi o tarafa.
Oo, fena okçusu var. Mızraklıyla okçusu fena. Ben bayağı işçi katlediyorum burada.
Tamam kanka bu öldü ya. Okçu da çıkartıyorum ben şimdi.
Okey. Okçu acil lazım kral. Çok fazla mızraklı abanıyor gel. Bak içerideki şeyleri temizleyemiyorum. Gel içeri bak, okçular var.
Ya bak hiç dikkat etmedim ona ya.
Oo, fena şeyler geldi.
Oha ne kadar okçu varmış lan orada.
Uta every chance.
O biriktiriyordu kanka, hiç yardıma gelmedi ki.
Ama yine de alamaz kanka bunu. Kuleyi alamaz.
Onu yıkmamız lazım.
Neye?
<clears throat> Ben full altında şey yaptığım için benim ekonomi biraz sıkıntıya giriyor kral. Haberin olsun.
Tamam tamam. Benim Eko oturuyor ya.
Şuna bak bak bak. O da şey yapıyor.
Sana mı geliyor?
Yok yok.
Kanka full okçu.
Toplu toplu biriktir. Bak geri gel. iki üç tane şeyin olsun. Bak o da
Kanka şey yetmiyor, şey yetmiyor bana, o yüzden menzili yetmiyor. Vur kaç yapıyorum.
Ekon yap. Yok hayır. Katapultu diyorum da.
Ha.
Asker basmayı bıraktım. üçe geçmeye çalışıyorum ben de. Veya çalışmayayım mı? Direkt bitirelim mi?
They undone.
Çalış.
üçe atacağım şimdi.
Askerlerin gitti, askerlerin gitti.
Geri geliyorum. O da bak katapult şey yapıyor. Yeme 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 lan. Amına kodumun şeyi.
Toon folk are ready. Ik do that now. What needeth be undone? Arita, what? Every charm?
Kanka bunun bütün askerleri burada. Biz öteki... Oha oha geliyor kanka Yunus. Yunus.
İşte bak böyle. Böyle geliyorlar abi. Geldim böyle geliyorlar. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. İşte bundan bahsediyorum. Sen çok boş boş şey yaptırdın. iki üç tane gönderdin. Şeylerine giriyorum. Bak yediler amına koyayım.
Sıkıntı yok kanka. Çoğu bak askerlerin neredeyse hepsi öldü kanka adamların.
See to I think they listen. Ik will have that he building anon.
Tamam bir ikimiz de üç yüz, onlar iki. Sarı abi.
Aynen öyle, şimdi hayvan gibi baskı yapacağız kanka. Bunlara ben yeni görev de verdim kanka.
Tunfolk arny ready. Build ende that Rita new.
Basıyor mu asker? Hı? Sana mı geliyorlar? Tamam.
Askeri bana doğru şey yap kanka. Benim önüme şey alıyorlar. Ne alemdesin?
Bas, asker basıyorum kanka.
Bana oynuyor. Haberin olsun.
Tamam.
Harkeneth Arler.
Çok birikmişler. Çok birikmişler.
Sen şeyleri kırsan da olur kanka. Aldık burayı bak. Şunları kır şunları.
Tam kırıyorum ben onu.
Every charge and tende. Build ende that. Harkeneth Al. Ikil happy that we building a.
Hadi Lan odun verin. Bu piçe mi oynayalım kanka?
Taş nerede var ya? Bir tane bana bir taş lazım.
Benim oradakine git. Benim oradakine git.
İs- Bu şey oynayalım ya. Bu götü oynayalım. Geliyorum. G G diyor. Gördü, pes etti. Diğer göt nerede?
Ha, bir şey yapamaz zaten ya.
O da pes etti. Bu kadar basit.
O kule güzel yordu kanka. Biz arkada büyüdük işte ya. İyi.
Aynen. Haşırtı Blackbird.
Kolaydı kral.
beş.
Sadece okçu bastı. Geri zekalı rushlıyor koçbaşı okçu. Mal.
Önüne koydu koyunca birkaç tane şey, neydi onun ismi? Mızraklı koyunca adam oldu zannediyor.
Öldük zaten mızraklar. Ben seçmiştim mızrakların birkaç tanesini.
Ama bence şeyde daha iyi yapabilirdik. Ee, sen tek tek yolladın ya.
Hmm.
Kaç tane bastın orada?
Ya koçbaşını ben yönetmedim ya. Orada hıyarlık yaptım. Yönetmedim koçbaşını.
Kaç tane yolladın?
Total beş tane falan bastım.
üç taneyle laps diye girsek sikerdik biliyor musun? Yapacak bir şey yok. Yani.
Olsun.
Aynen, siktik mi siktik yeter.
Aynen. Zaten öteki hala bir şey basamamış amına koyayım. Yani.
Öteki bakayım Eko'yu üç dört tane okçusu var. O kadar.
Hani altı tane okçusu var kanka ortada o kadar.
Yani başka da bir şey göremiyorum.
Bunu okçular falan da alırdık kanka. on dokuz tane var. Bende kırk beş tane bende de kırk beş tane okçu var.
Oğlum bende yirmi tane atlı var. Üçüncü seviye.
Ve bunlar ikinci seviye.
Yani hiç bok yapamazlardı. İkinci T C atmış bir de.
Atıyordu. Evet.
atmış lan.
Ha şey mi diyorsun? Yukarıdakini mi diyorsun? Ha evet evet yukarıdaki.
Aynen, yukarıdaki ikinci T C atmış.
Kurtaramazdı kanka başka türlü. Bayağı işçi kaybetti o.
Hücum sayısına bakayım. Aynen, bayağı işçi kaybetmiş.